Lütfen dikkat! Enkaz altında cihazla dinleme yapılacaktır. Lütfen herkes sessiz olsun.
Hepinizin malum olduğu üzere Bingöl deprem ve afetsellik açısından riskli bir bölgede yer alıyor. Doğu Anadolu ve Kuzey Anadolu fay hatlarının kesiştiği birinci derece deprem bölgesinde yer alan ilimizde her an depreme karşı ve diğer afetlere karşı hazır olmak durumundayız. Bizler de yapmış olduğumuz çalışmaları bu minvalde gerçekleştiriyoruz. Güzel bir tatbikatı icra ediyoruz. Bu tatbikatta değerli arkadaşlar toplam dört yüz elli üç personelimiz ve yetmiş altı aracımız görev aldı. Yine bu çerçevede ekiplerimiz altı lokasyonda yangın, deprem, K B R N tahliyesi gibi çeşitli alanlarda görev icra ettiler. Ve hakikaten gördük ki değerli arkadaşlarımızın hem olaylara müdahale performansları, hem donanımları, hem hızları, hem de bu olayların koordinasyon, e, süreçleri gayet başarılı ve güven verici şekilde devam ediyor. Elbette Rabbül Alemin'den niyazımız milletimize, memleketimize bu tarz afetleri yaşatmamasıdır. İnşallah yaşamayız ama bu, bu kadar riskli bir coğrafyada bulunan bizler her zaman depreme ve diğer afetlere karşı hazırlıklı olmak durumundayız. Bu hazırlığımızı da ancak bu tatbikatlarla gerçekleştirebiliyoruz. Eksikliğimizi, fazlalar, fazlalığımızı bu tatbikatlarla görme fırsatı buluyoruz. İnşallah bizler de eksik kalan yönleri tamamlayarak çalışmalarımızı bundan sonra daha yoğun şekilde devam ettireceğiz. Ben Diyarbakır'dan, Van'dan, Erzurum'dan, Muş ve Bitlis'ten, Tunceli'den gelen tüm ekiplerimize tekrar teşekkür ediyorum. Aynı zamanda tüm kamu kurum ve kuruluşlarımızdan katılan yirmi altı grubumuza ve bizleri hiçbir zaman yalnız bırakmayan sivil toplum kuruluşlarımıza ve temsilcilerine tekrar teşekkür ediyorum.